Efendim? Kime cıkcıkladın?
Hiç. Ortaya cıkcıkladım. Ortamlar biraz bozuldu da.
Ait olmadığın ortamlara burnunu sokuyorsan ondan öyle geliyordur.
Ayıp ya. Vallahi ayıp ha. Herkes bitti, her kuş bitti, bir Nur Hayat kaldı yani öyle mi? Vay be.
Kavga etmeyin çocuklar. Herkese yetecek kadar Nur Hayat var.
Hayır ben onu demek istemedim.
O zaman sus. Çünkü denizi de kırıyorsun.
Aa yok lütfen beni hiç karıştırmayın. Şu an nişanlısından vazgeçemeyen komşumla önüne gelen her dişi canlıyla takılan ev arkadaşım kavga ediyor. Ben çay içiyorum.
Ya ne alakası var? Ben prensip olarak...
Ben sizi dinlemiyorum ki. Ben çay içiyorum.
Ah, o zaman sesli düşünüyorum. Wow, Nur Hayat e, erişkin ve bekar bir insan. O zaman paşa gönlüm isterse kendisiyle yedi yirmi dört yarın yokmuş gibi takılırım.
Ayıp be. Vallahi ayıp be. Şu laflara bak ya. Oğlum madem niyetin ciddiyse lay lay lom yapma. Git kızın abisiyle konuş, bir şeyler yap madem öyle. Nur Hayat aile kızı.
O aile kızı biz kupa kızı mıyız? Saygısız!
Hayır ben onu demek istemedim. Ben Emir'in çapkınlığını...
Elindekini bile elinde tutamayan adam neden milletin dalgasına karışıyorsa?
Wow. Vallahi biz ayrıyız. Yani ben karışmam. Ama Emir'i de biliyoruz yani. Bunlar bir süredir görüşüyorlarmış. Yani şimdi bu oğlan sakız çiğner gibi kız değiştiriyor. Şimdi Nur Hayat'ın boşlukta olduğu bir dönem bulup da böyle üç günlük eğlence, neşe olsun diye...
Allah etti! Etti! Etti!
Hah, onları sana koyduydum zaten böyle tek kalmış defolu bardaklardı. Okey. Şimdi ee, ben bizim aileye konuyu açmadım. Yani benden duymuş olma, yanlış anlaşılır. Buradaki amaç Nur Hayat'a ikinci bir üzüntüyü yaşatmamak. Ben çok kırdım çünkü. Yani ben daha ailemden birisi olarak koruyup kollama amaçlı konuşuyorum. Yani bir travma daha yaşamasın diye.
Travmanın büyüğünü yaşatacağım ben Emir'e. Alırım ben onun kulağını. Ay falçatam kurban istiyor. Hadi bakalım. Falçatam kurban istiyor. Ne yapacağız şimdi seninle Emir?
Kanıtın yok.
Buluruz. Senden bir saç teli, Emir'in de bir kulağını alırız. Laboratuvarda bakarız, bakalım ikisi arasında bir fingirdeşme var mı?
Ne diyorsun abim ya?
Sabahın ikisinde telefonda konuştuğunuz polis kayıtlarında çıktı. İşmiş dedin, iyi dedik. <laughs> Meğer oho! Meğer her dakika görüşüyor musunuz zaten ya?
Biz, aa, aa, ne zaman, nerede, kim? Beş N bir K olmadan hiç ciddiye alamam söylediklerini.
Beş ne de benim, bir K da benim lan! Milletin ağzına sakız olmuşsunuz. Ki Emir zaten kızları sakız gibi çiğneyip atıyormuş dediler. He? Ama benim bacım onun dişini kırar Nurhayat!
Abim, Türk aile yapısı ile toplumun örf ve adetlerine aykırı hiçbir şey yok aramızda. Masal okumuşlar sana.
Bak Nurhayat, ben sana kızmıyorum. Bu masalda sen kırmızı başlıklı kızsın, kurt olan o. O zaman mecbur ne yapacağız? Herifi ortadan ikiye ayıracağız. Seni oradan kurtarıp çıkaracağız.
Abim, hangi şerefi bozuk fişekleri seni böyle ya?
Ay, aynı anda birbirimizi aramamızı bebeğim.
<laughs> Kalp kalbe karşıdır.
Bahçelerde bir önce. Evet, seni duyamıyorum.
Of, oynar gelin görümce. Ay Zerrin kasmasan artık bir yere kadar.
O zaman dökül bebeğim. Sen benim sırtımı kaşı, ben senin sırtını kaşıyım, okey? Nasıl yardımcı olabilirim?
Ya bir konu vardı da sen abimle konuş, sakinleştir. Çünkü bu artık sürahili falan. yirmi dört parça bar takımını kırmaya başladı kafasında. Hasta.
Hasta. E, niye delirdi ki öyle? Ne yaptın ki anam?
Hiç hasta. Sen şey de ona. Emir'le Nur Hayat görüşüyor olabilirler ama Emir'in niyeti çok ciddi. Ben komşusuyum biliyorum. Bunların çok düzeyli bir arkadaşlıkları var. De yeter.
Kız Allah cezanı verecek güzelim çocuğu zilla.
İşte böyle deme ama.
Der miyim Nur Hayat? Yediğin içtiğin senin olsun, gördüklerini anlat. <laughs> Şaka kız şaka, sen benim kankamsın. E, ve kankam olaraktan e, sen de bünyemini Zerrin'in izdivaç programında danışmanlık yapması vatana memlekete çok faydalı şeklinde konuşur musun?
Ay senin meselen bu muydu ya? Kız sen leoparlı sütyenin altına bale tütüsü giyip bisiklete çıkıyor. Ona bir şey demiyor da buna mı laf ediyor abim?
E, hasta.
Hasta. Aa, ne var ki izdivaç programlarında? Ayıptır, toplumdan böyle kopma abim.
Koptum.
Kopma.
Hop koptum ben.
Kopma abim, topla gel. Hem ben de izliyorum o izdivaç programlarını. En değerli profesörler, dünyanın en ünlü bilim adamları uzman olarak katılıyorlar programa.
Vallahi mı diyorsun ya?
Tabii bırak zerrin vatana millete faydalı olsun. Bırak gitsin yalnız kalplere şifa olsun. Bırak ne olursa olsun yeter ki bizden uzak olsun.
Şu an koptum ben.
Kopma abim, bana odaklan. Zerrin'in kariyerinin önünde durma. Bırak memleket uzman görsün. Açalım şu Türkiye'nin önünü. Açalım şu Zerrin'in önünü. Önü açılsın sonra gitsin kopsun nereye gidecekse. Bırak topluma mal olsun. Zaten bildiğin malın gözü.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var. Aşk da var.